Football Manager iki bin yirmi altıda Türkiye üçüncü Lig ve Bölgesel Amatör Lig yaması nasıl kurulur anlatıyorum. Öncelikle emek verip bize böyle bir yama sundukları için f m hikayeleri nokta com'a teşekkür ediyorum. Dostlar, ilk olarak açıklamalar kısmına bırakacağım link üzerinden f m hikayeleri nokta com sitesine giriş yapacağız. Daha sonra aşağı iniyoruz. En aşağıda indir kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve buradaki dosyayı indiriyoruz. Dostlar, indirdiğimiz yama klasörünün içerisinde böyle üç adet dosya karşılıyor bizi. Birinci dosyamızda üçüncü lig ve BAL Ligi yamasının yanında bir de on dört yabancı kuralı var. Yani aslında kariyerlerinizde yabancı sınırlaması hani on dörde çıkıyor. Türkiye için konuşuyorum. Diğerinde sınırsız yabancı, yani hem BAL Ligi yaması var hem de sınırsız yabancı kuralı var. Son olarak da orijinal hali var. Yani şu an güncel olarak hani T F F liglerinde kurallar neyse o geçerli ve onun dışında da üçüncü lig ve BAL yaması geçerli. Şimdi ben bunu kuracağım. O yüzden bunu kopyalıyorum. Daha sonra belgelerime geliyorum. Belgelerimde Sports Interactive'e giriyorum. Football Manager iki bin yirmi altıya giriyorum ve Editör Data dosyasına geliyorum. Eğer sizde editör data dosyası yoksa bu dosyayı kendiniz oluşturacaksınız, bu klasörü. Kopyaladığım dosyayı buraya yapıştırıyorum ve bu şekilde aslında hazır olmuş oluyor. Dilerseniz hemen oyun içinde göstereyim. Şimdi bakalım yamamız aktif hale gelmiş mi? Buradan üçüncü lige gelelim. Gördüğünüz gibi takımlar ekranda, yamamız aktif hale gelmiş. Dostlarım, bir sonraki Football Manager iki bin yirmi altı içeriğinde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.